Merhaba sevgili izleyiciler, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörleri mercek altına almaya, ışık tutmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise Adana Seyhan. Seyhan'da tarım sektörüne yönelik hizmet veren bir marka ismi Közig Tarım'a konuk oluyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Sayın Ramazan Kozi ile birlikteyiz. Merhaba Ramazan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkürler, siz de iyisiniz.
Sağ olun, biz de çok iyiyiz. Şimdi e, buradaki birçok üründen ve yaptığınız birçok çalışmadan bahsedeceğiz hizmetler kısmında ama öncelikle Közig Tarım'ı biraz tanımak istiyorum. Ne zaman kuruldu, nasıl oluştu, nerede başladı bu hikaye?
Firmamızın kuruluşu iki bin üç yılında. Kuruluş amacımız da mesleğimiz çiftçi olduğu için, çiftçilik yaptığımız için onunla endeksli birlikte yürütmeye karar verdiğimiz e, ziraatçı arkadaşlarımızla birlikte tarım sektörüne hizmet etmek, kendi ürünlerimize hizmet etmek amacıyla kurulduk.
Hı hı.
Yola çıkış hedefimiz buydu.
Hı hı. Evet, aslında onlara e, çok daha fazla yararlı ol- olabilmek e, amaçtı zannediyorum.
<clears throat> Yıllar içerisinde kendi çiftçiliğimizde çok eksikliklerimizi gördük. Ee, tarım tamamen tecrübeye dayalı bir şekilde ilerliyor. Her yıl bir olayı yaşayıp ondan sonraki yıllarda onu uygulamak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Hem bu bilgi birikimlerimizden bir başkasının faydalanması hem de bir başkasının bilgisinden de faydalanma.
Hı hı.
Bizler e, tarım arazilerinde ürün bakımı da yapıyoruz. Sadece ilaç satarak e, bu işin ticaretini yapmıyoruz.
Hı hı. Evet.
Birçok e, sektörde karpuz olsun, domates olsun, narenciye olsun, bunlar sürekli bakım isteyen ürünlerdir. Bunların yetiştiricilik aşamasının tamamında ilgileniyoruz. Çiftçiyle birlikte, biz tek başımıza yapmıyoruz. Eğer çiftçiyle birlikte ortaklaşa çalıştığımız zaman bir sonuç alabiliyoruz. Onlara da faydalı bir durum sağlayabiliyoruz. Kendimiz de faydalanıyoruz. Aslında zevkli bir iş.
Evet.
Bir ürünü yetiştirmek, onlara fayda.
Çok keyifli değil mi?
Tabii, tabii. Her ne kadar yaptığımız iş itibarıyla dönemsel olarak sıkıntılar yaşıyorsak da, ki bunu fazlasıyla yaşıyoruz <laughs> bazı ekonomik sebeplerden dolayı.
Hı hı. Evet.
Çünkü yaptığımız işin sonucunda senede iki üç defa çiftçi eline para geçiyor. Ürün satışlarından dolayı. Ve çalışma şartlarımızı da biz de bunlara göre ayarlamak zorunda kalıyoruz. Ee, ama firmalardan aldığımız şartlar tabii ki böyle olmadığı için o da bizlerde sıkıntı yaratıyor.
Hı hı. Evet, doğal olarak tabii ki sektördeki sıkıntılar da bunlar zannediyorum, değil mi?
Ee, ama evet, en büyük sıkıntılar bunlar. Bir de yaptığımız iş tamamen doğal şartlarla gerçekleştiği için ürünün siz ne kadar iyi davranırsanız, ne kadar iyi bakarsanız bakın, sonunda Yani her şey doğaya bağlı.
Hı hı.
Ters gelen hava şartları, o kadar emek çektiğiniz ürünleri bir anda yok edebiliyor da. Yani dönem, dönemsel olarak dolu zararı, don zararı, fırtınalar.
Evet, bir anda heba olabiliyor. Ekonomik şartlar, bununla birlikte tabii iklim şartları.
Ve bunlara çiftçi tamamen alışkındır. Allah'tan gelene her zaman için çiftçi göğüs germiştir.
Hı hı.
Onlara e, çok sitem etmez. Bizler de çok sitem etmeyiz. Hem çiftçi hem bayi olarak sektörün içerisinde.
Hı hı.
Ama ekonomik olarak bazen hükümet politikalarından dolayı işte onları çok konuşmak gerekir.
Evet.
Onlardan yana ciddi sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Yanlış tarım politikaları, yanlış uygulamalar, zamansız destekler, yersiz destekler, gerçek anlamda desteklerin yerini bulmaması bu en büyük sıkıntılarımızdan birisidir.
Hı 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 hı.
Kaliteli ürün yetiştirmek bazen size ekstra bir şey kazandırmıyor. Kaliteli ürün yetiştirmenin kazancı çiftçi kendinde görürse her zaman için kaliteyi arar. Ama bazen öyle şartlar oluyor ki kaliteliyle kalitesizin hiçbir farkı olmuyor.
Evet.
O, o zaman o emekler de boşa gidiyor. Tabii bu söylediğim tüm zamanlar için geçerli değildir.
Tabii ki.
iki bin on ikiyi baz aldığımızda çiftçi için felaket kötü bir yıl. iki bin on üçü baz alırsak çiftçi için kötü bir yıl değil fazla. Çok çok mu iyiydi? Hayır, çok çok iyi değildi ama çok da kötü bir yıl değildi. iki bin on dörde başladık. Sezona başladığımızda kötü hava şartlarıyla bölgemizde kuraklıkla başladık.
Hı hı.
Gelişen şartlarda şu an sınırlar kalmadı. Dünyanın her yerinde her türlü ürüne insanlar istediği şekilde ulaşabiliyor.
Hı hı.
Bu kadar ürün bolluğu içerisinde haliyle kalite mutlaka ön plana çıkıyor.
Kesinlikle.
Eski dönemlerde olduğu gibi iyi mallarımız yurt dışına, kötü mallarımız yurt içine. Artık bu kalmadı.
Hı hı.
Yurt içinde de kalite isteniyor, yurt dışında da. Aslında insanlık olarak da bu doğru değil.
Evet.
Yani çifte standart uygulanması yanlıştır.
Çifte standart uygulaması yanlış. E, bu anlamda tabii ki e, dediğimiz gibi bir- birçok marka isimle de çalışıyoruz. Yani e, firmanın o marka güvenilirliği adı altında hizmet veriyoruz. Ama dediğimiz gibi bu güven olgusu çok önemli. Sonuçta siz bu güveni sağladınız. Şu anda halkımız da size güveniyor ve bu anlamda sizden destek bekliyor. Ve e, tabii ki siz de kaliteli ürünlerinizle, marka ürünlerinizle onların yanındasınız. Ama aynı zamanda bilgi birikiminizle de birlikte danışmanlık hizmeti de verebiliyoruz, öyle değil mi?
Evet, bu sektörde birçok arkadaşımız gerçekten Zevkle çalışarak, birilerine bir ürün yetiştirmenin zevkini tadarak, insanlara faydalı olarak, ülke ekonomisine faydası olarak çalıştığının bilincinde çok değerli arkadaşlarımız vardır bu sektörde.
Hı hı.
Tek biz bu işi yapıyor değiliz. Bu sektörde çalıştığımız bir sürü arkadaşımız, birbirinden değerli arkadaşlarımız vardır. Tabii tarımda e, tek bir doğru yoktur. Herkesin uyguladığı sistemlerde farklılık, ufak tefek farklılıklar olabilir. En iyisini biz yapıyoruz, en iyisini karşıdaki yapıyor. Yok. Hepimiz elimizden geldiği kadar olabildiğinin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
En iyisini.
Her ne kadar gidişat yollarımızda bazen ufak tefek ayrılıklar olsa da ama temelinde çıktığımız sonuç aynıdır.
Evet, sonuçta kaliteli hizmet önemli.
Ve evet.
Ee, siz de Közig Tarım olarak dediğimiz gibi halkımızın yanında olacaksınız ve olmaya da devam edeceksiniz.
Evet, mutlaka ki. Çünkü biz bundan sonrasında çocuklarımıza da bıraktığımızda çocuklarımızdan arkamızdan konuşurken şunu hedefliyoruz. Ya babamız da bu ovada ufak tefek de olsa faydası olan bir insandı. Bizler onu nasıl geçebiliriz?
Evet.
Bir insanın e, hayatta mutlu olacağı tek şey, kıskanmayacağı tek şey bana göre evladının kendisi geçmesidir.
Değil mi?
Birçok arkadaşımızla bizim de ortak fikrimiz bu olduğuna göre biz çocuklarımıza, geleceklerimize, yeni nesillere biraz faydalı olmaya çalışıyoruz.
Evet, daha kaliteli, daha sağlıklı bir nesil yetişmesi için çabalıyoruz.
Bizden sonra da, bizden sonra da bu işleri çok daha iyisiyle yapacak iyi bir neslin geldiğine de inanan bir kişiyim aynı zamanda. Gençlerimiz de gerçekten pırıl pırıl gençlerimiz. Şu an e, tarım sektörünü sadece işi gücü olmayan, eskiden çiftçi dediğiniz zaman bir işi olmayan, mesleği olmayan bir vasıftı.
Hı hı.
Düşünün ki çok net hatırlarım. Kredi için bankaya gittiğimde çiftçiyle ilgili bir kredinin ne olduğunu bankalar bilmezdi. Çünkü sizi bir iş sektörü olarak görmezlerdi.
Evet.
Ama şu geldiğimiz zamanda artık bir iş sektörü, çiftçiliğin de e, bir meslek olduğu. Aslında ben çiftçi olmaktan çok gurur duyuyorum. Çünkü gerçekten çok severek yapıyorum.
Hı hı.
E, ve bu, bunun bir meslek olarak da itibar görmesini istiyorum.
İnşallah.
Şimdiki gençlerde bu mesleğe rağbet edilmeye de başlandı. Bu da bizi mutlu ediyor.
Evet. Tabii ki dediğimiz gibi şartlar, günün koşulları ne olursa olsun Közig Tarım her zaman da olmaya devam edecek. Çalışmalarına tüm hızıyla devam edecek zannediyorum.
Elimizden geldiği kadar yolumuzdan dönmeden devam etmeye çalışacağız.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz ve bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ettim.
Son olarak sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Sizlere geldiğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Bizlerin E, çiftçilerimizle buluşmasına veya onlar hakkındaki düşüncelerimizi söylememize vesile oldunuz. Onun için gerçekten teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çiftçi arkadaşlarımıza e, ve dostlarımıza söyleyeceğimiz sözlerimizden biri de bundan önceki yaptıklarımız gibi bundan sonra da her zaman yanlarında birlikte çalışmaya, ürünleriyle ilgili geliştirmeye veya pazarlama konularında da destek olmaya elimizden geldiği kadar devam edeceğiz.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar sağ olun.
Ben teşekkür ettim, sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Közig Tarım'dan aktaracaklarımız bu kadar. Programımız kaldığı yerden devam edecek. Ama ne zaman kısa bir aradan sonra biz buradayız.